İkinci dereceden denklem sorusu biraz işlemi olan bir soru. Zor bir soru değil. Konuyu bilenler ve dikkatli olanlar yapacaktır. A ve B pozitif gerçel sayılar. Bunu aklımızda tutalım. İki denklem var. İkinci dereceden denklem ve denklemlerin çözüm kümeleri bir elemanlı. Bu ne demek? Delta eşit sıfır demek. Üsttekinin deltası b kare eksi dört a c'den a'nın karesi eksi dört çarpı bir çarpı b. Buradan a kare eşittir dört b. Bu denklemde de delta yazarsak b artı üçün karesi eksi dört çarpı a yine a, c de a. Dikkat ederseniz bakın şurası dört a kare yapıyor. A kare dört b ise dört a kare on altı b olur. Şu b artı üçün karesini açalım. B kare çarpımdan iki katı altı b eksi on altı b eksi on b yapıyor. Bir de üçün karesi artı dokuz. Çarpımları dokuz, toplamları eksi on olacak. Eksi bir ve eksi dokuz. Buradan b eşittir bir ve b eşittir dokuz çıkar. B bir ise a kare dört yapacak. Bunlar pozitifti. Demek ki a iki. B dokuz ise dört kere dokuz a kare otuz altı. Pozitif olduğu için a altı. A artı B toplamının alabileceği farklı değerlerin çarpımı. B ile A'yı toplarsak üç çarpı dokuz ile altıyı toplarsak diğer durumda on beş çarparsak cevap kırk beş.